Arkadaşlar herkese merhaba. İkinci dersimize hoş geldiniz. Bugün konumlandırıcılarımız yani locators'larımız hakkında konuşacağız. Kısaca da Selenium'dan bahsedecek olursak bizim tarayıcı otomasyon aracımız arkadaşlar. Ben burada Google Chrome kullanacağım ve Google Chrome üzerinden test etmek istediğim butonlarını, text kutucuklarını test etmek istediğim web sitelerinin bu bahsettiğim işte kutucukları veya butonlarını name, class name, ID, link text, işte partial link text, css selector ve xpath yoluyla HTML kodlarından bunları alıp IntelliJ'de sayfama yazıp çalıştırdığımda otomatik olarak benim istediğim adımları gerçekleştirecek ve işte kodların, butonların çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Yani tamamen böyle düşünebilirsiniz. Bir yere bir kullanıcı girişi yapacağız mesela. Ara butonuna tıklayacağız veya kaydet butonuna tıklayacağız. Bu butonların çalışıp çalışmadığını ve işte daha detaylı da düşünebilirsiniz. Bunları Selenium üzerinden yapacağız. Bu kısmı geçen dersten hatırlarsınız arkadaşlar. Buraya Chrome driver'ın bilgisayarındaki konumunu yani path'ini buraya yapıştırıyorum. Burada bir driver isminde bir web driver kuruyorum. Bunları geçen ders görmüştük. Driver.get metoduyla da içine string olarak gitmek istediğim web sitesini yazıyorum. Ben Google'la başlayacağım bugün. Daha sonra da driver manage window.maximize kodumla da açılan ekranımı genişleteceğim, büyüteceğim. Şimdi bir görelim nasıl olacak. Run dedik, çalıştırdık. Google geldi ve ekranım büyüdü. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Daha sonra şimdi ben buraya bir şey yazmak istiyorum ama benim bu arama kutusunun arka planındaki HTML kodlarına yani ulaşmam lazım ki ben mouse'umu yani bilgisayarımı buraya odaklayabileyim. Yani sağ tuş yapıp incele dediğimde, tekrar yapıyorum. Aramak istediğim yere gelip sağ tuş incele dediğimde bakın beni ilgilendiren kısım tamamen burası. Belli başlı başlıklarımız var. Spesifik veya işte tek olmayan birkaç tane olan başlıklarımız ve karşında terimlerimiz var. Biz aramalarımızı bu kodlarla yapacağız. Bunun üzerine geldiğimde Google'ın altında gördüğünüz gibi input değeri çıkıyor şu kısımda bakın. Input vesaire vesaire class ismi yazılmış orada. Ben bu class name, buradaki class name ile işte name ile Q ile bu type ile yani burada gördüğünüz her şeyle ben buraya ulaşabilirim. Hepsinin farklı yolu var. Ben ilk olarak name, isimle buraya ulaşmak istiyorum. Bakın name'e Q demiş. Ben buraya çift tıkladığımda ve Ctrl C yaptığımda sadece name'in içindeki, string'in içindeki elemanı, yazıyı ben almış oldum. Şimdi IntelliJ'e geliyorum.
Koduma aynen böyle başlıyorum arkadaşlar. Driver'ımı çağırıyorum. Driver nokta find element. Element bul benim için dedim. By diyor. Nasıl bulmak istediğimi soruyor. Büyük B ile by nokta. Burada gördüğünüz gibi name, işte link test, xpath, ID vesaire devam ediyor. Ben bunu name ile aramak istiyorum. İçeri bir string name girmemi istiyor. Ben çift tırnağımı açıp içerisine kopyaladığım web sitesinin HTML kodlarından aldığım name kısmının karşılık gelen metnimi alıyorum diyebilirim. Ve daha sonra buraya kadar kutucuğa gelmiş olduk arkadaşlar. Ben şimdi o kutucuğa benim bir değer girmem lazım, değil mi? Nokta, yani bir şey aratmam lazım. Aramak istediğim şeyi yazmak istiyorum. Send keys, bakın. Send keys fonksiyonunu çağırdığımda benim buraya bir şey girmem lazım. Ben buraya Java'yı aratmak istiyorum. Java diyorum. Şimdi bakalım, run yapalım. Kodumuz tamamen bu kadar. Run yapıyorum. Her defasında farklı bir Google Chrome'dan, yani tekrar tekrar açacak. Her run yaptığımızda. Google geldi. Şimdi ekranı büyütecek ve gördüğünüz gibi birebir Java yazdı. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi benim bunu aratmam lazım. Yani Google'da araya tıklamam lazım. Aynı işlemi burada yapıyorum. Google'da ara üzerine gelip sağ tuş incele dedikten sonra bunu tekrar yapmam gerekiyor. Bakın bu sefer Google'da ara kısmının, butonun arka planındaki kodlarını verdi bize. Bakın değeri burada, isim olarak burada, tip olarak burada, class olarak burada. Burada da belli başlı değerler var. Ben burada class name ile, yani class'la ben bunu aramak istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi. Buraya tıkladığımda Ctrl C dediğimde tekrardan kopyaladım. Ben buraya geldim. Daha öncesinde ben bir bekleme koymak istiyorum. Yani bir saniye beklemesini istiyorum. Java yazsın. Bir saniye beklesin ve sonra Google'da ara butonuna tıklasın. Bunun için thread nokta sleep metodum var. Daha sonra buraya milisaniye hesabı, yani 1000 dersem 1 saniye, 2000 dersem 2 saniye, 2500 dersem 2,5 saniye bekliyor. Yalnız burada şöyle bir şey var. Ben şu kısmı silmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Burada bunu atamamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya bu exception'ı atadığımızda biz bunu kullanabiliyoruz. Şu an bir saniyelik bir bekleme süresi koyduk. Arkasından koduma devam ediyorum. Driver nokta find element. Ben bu sefer class name kullanmak istiyorum. By class name dediğimde string'imi açıp copy paste yaptığımda Şu an o butonu buldu. Buraya kadar butonu buluyor. Ben bir de bunu klik yapmak istiyorum değil mi? Nokta. Bakın bildiğiniz yani sol klik yapıyoruz. Bayağı tıklıyor. Şimdi şunları kapatalım. Bunlar eskiden açılan Chrome'lar. Tekrar run diyorum. Tekrardan çalışmaya başladı. Bakın Google'a geldi. Ekranı büyütecek. Java yazdı. Bir saniye bekledi ve tıkladı. Gördünüz mü? Tamamen kendisi otomatik ben verdiğim komutları işleyerek yapıyor. Yani class'la değil de name'la da alabilirdiniz. Google'da ara kısmını tamamen size kalmış bir şey. Hangisi daha garantiyse onu kullanabilirsiniz. Evet, buraya kadar böyle. Şimdi bunu kapatabilirim. Daha sonra ID ile arama kısmına geliyoruz. Burada da farklı bir web sitesi kullanmak istedim. ID kısmı için de biz Yahoo'nun işte giriş kısmını, kullanıcı giriş kısmını test etmek istiyoruz. Şimdi burayı çalıştırıyorum. Bakın geldi ve ekranı büyüttü. Tamam. Ben ilk olarak hesap oluştura tıklamak istiyorum. Hesap oluştura nasıl tıklayabilirim? Şöyle hesap oluştura tıklayalım arkadaşlar. Sağ tuş incele dediğimizde şöyle arka planına baktığımızda ID ile yapmak istiyorduk değil mi? Bakın burada ID var. Burada bir ID yazıyor. Ben buna çift tıkladım. Ctrl C yaptım. Bir de başka ID var mı? Yani aynı isimde başka ID var mı? Başka bir veri var mı? Ctrl F dediğimde onu burada check edebiliyoruz. Bakın bir eşleşmemiz var. Yani ben bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Zaten ID genelde spesifik oluyor yani. Bir butonun kendi bir ID'si oluyor. Ama her zaman da tabii buna çok güvenmemek lazım. Şimdi ben burada ID ile işlem yapmak istiyorum. Driver, aynı şeyleri tekrar yapıyorum. Find element by nokta, bu sefer de ID yazıyorum. Tek farkı bu. ID'mi yapıştırdım. Ve ben buraya ne yapmak istiyorum tabii ki? Tıklamak istiyorum değil mi? Burayı kapatayım. Fazla olmasın. Tekrardan run dedim. Bakalım nasıl devam edecek. Ekranımızı büyütecek ve girdi. Gördüğünüz gibi yeni hesap oluşturmaya girdi. Buraya girmişken ad ve soyad dolduralım sizlerle arkadaşlar. Adın üstüne geldim. Gördüğünüz gibi sağ klik ve incele dedim. Bunu tekrar yapıyorum. Ayrıyetten şunu da göstereyim. Burada gördüğünüz yani elementlerimizi bu butona bastığınızda şöyle geldiğinizde bizi direkt sağda onun kodlarını atıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan şöyle ada tıkladığımda bakın. Burada da ada geldi direkt zaten. Ben burayı da nasıl çağırayım? Burayı da name'le çağırayım. Bakalım buranın name'i var mı? Name'i var. First name diyor. Ben bu first name'i tıkladım.
Ve Ctrl C yaptım, kopyaladım. Ben hesap oluştura tıkladım ve tekrar bir bekleme olsun istiyorum. Aynı işlemi burada da yaptım. Şimdi bir beklemem var benim burada. Bir saniye bekleyecek. Daha sonra belirtilen kısma ben name ile isim girmek istiyorum. Nokta send case Ömer ismimi girmek istiyorum. Veya burada başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Ben Ömer'i, ismimi önceden buraya create edebilirim. İsim diyebilirim. Ve Ömer diyebilirim. Daha sonra da nokta send case deyip buraya ismi çağırabilirim arkadaşlar. Hadi bir run yapalım. Bunu tekrar kapatıyorum. Aşağıda fazla gözükmesin. Tekrar run yaptım. Ekranımızı büyütecek. Hesap oluştura tıkladı. Bir saniye bekledi ve Ömer yazdı gördüğünüz gibi. Yani buranın tamamını devam dahil, bu buton dahil tamamen Selenium'a yaptırabilirsiniz. Buraya kadar gelmişken bir de soyad girelim arkadaşlar. Soyadı da class name'imizle bulalım. Sağ klik, incele. Hatta şöyle yapalım. Bakın bastım. Soyada geldim böyle. Buradaki class name'imiz neymiş? Burada herhangi bir şey yazıyor. Bunu aldım. Daha sonra kodları aynen birebir yazıyorum artık. Zaten bir yerden sonra eliniz alışacak. Class name'imi ekledim. Ve buraya da soyadımı giriyorum. Buraya direkt kendim girdim. Böyle string soy isim. Tabii onu da oluşturabilirsiniz. Ve bunları yukarıdan okurken rahat anlayabilmek için buraya soyad diyebilirsiniz. Buraya isim diyebilirsiniz. Yani şuraya baktığımda web sitesindeki isim kısmıyla alakalı burada bir işlem yaptığımızı daha rahat anlayabilmek için. Şimdi soy ismimi girmesini istedim sistemden. Soy ismimi girmesi için şu an çalıştırıyorum. Ekranım geldi. Tüm adımları sıfırdan tekrar yapıyor. İsmi girdi. Soy ismi girmedi. Bir bekleme koyalım. Belki bekleme ile alakalı bir sıkıntımız olabilir. Şuraya bir bekleme koyalım arkadaşlar. Bir saniye beklesin istiyorum. Tekrar çalıştırıyoruz. İsmi girdi. Soyadı girmedi. Soyadı biz tekrar alalım. Soyadı başka bir konumlandırıcımızdan alalım. Mesela ID'miz var. Soyadı da ID ile alalım arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. Buraya by ID dediğimizde ve nokta parantezimizi kapatalım. Send case deyip Özdemir derse bakalım şimdi çalışacak mı?
İsmi yazdı ve soyadını da yazdı. Şimdi devam ediyorum. Burada da ID ve class name'i veya işte name'i tekrar tekrar kullanarak e-postanızı doldurabilirsiniz. Parolanızı doldurabilirsiniz. Bunların hepsini buradan devam ederek yapabilirsiniz. Bu kısmımız da böyle. Üçüncü olarak link text'imiz var arkadaşlar. Burada tekrar Yahoo'yu kullanacağız. Ancak başka bir butonunu kullanacağımız için ekstra bir class açtım. Yahoo'ya şöyle gelirsek, geri gelelim. Ben burada kullanıcı adınızı mı unuttunuz kısmına gelmek istiyorum. Şimdi link text'imizi göstereyim. Yani bu linkimize atanan text'i bulacağız. Amacımız burada bu. Bakın, linkimizi oluşturan kod burada ve bakın burada bizim bir text'imiz var. Kullanıcı adını mı vesaire vesaire unuttunuz diyor. Kullanıcı adını mı unuttunuz diyor. Ben burada bunu kullanıyorum arkadaşlar. Aldım bunu. Yani ben buna tıklatmak istiyorum. Tekrar driver.findElement by link text dedim. Link text'imi attım. Nokta click dedim. Bakalım nasıl bir işlem yapacak. Gördünüz mü? Bulduğu text'i arka planda aradı. Benim belirttiğim text'i arka planda aradı ve tabii ki buna denk geldiği için bizi buraya götürdü. Bunu da böyle kullanıyoruz. Bir de tekrar link text'imiz için bizim şöyle bir şeyimiz var. Bir kısmını kısmen yazıyoruz. Link text'in bir kısmını. Normalde neydi arkadaşlar? Kullanıcı adınızı mı unuttunuz diyor. Ben buraya bunları silip text'imin içerisinde bulunan bir kısmı yazmak istiyorum. Bir kısmını yaz dedi bana burada. Ben de bir kısmını yazdım. Ve çalıştır dediğimde nasıl bir şeyle karşılaşacağız görelim. Tekrar gördüğünüz gibi girdi. Herhangi bir sıkıntı yok. Buraya kadar gelmişken şöyle şuna da bakmış olalım beraber. E-posta adresi girmek istiyorum ben. Burayı da class name'ini alabiliriz. Phone no diyor. Şöyle bir şey yazıyor. Bunu aldım. Aşağıya devam ediyorum. Driver.findElement by class name. Class name'i yapıştırıp tabii ki click demiyoruz. Bir değer girmem lazım. Ömer, kendi mail adresimi yazıyorum.
gmail.com dedim. Bunu şimdi gönderiyoruz. Daha sonra tek tek de yapmamıza gerek yok. Bunu yazdırdık. Daha sonrasında da ben devama basmak istiyorum. Devamın üzerine tıkladım. Şöyle tekrar tıklayayım. Tamam. Bunu da name'le arayalım. Verify ID tarzı bir şey yazıyor. Bunu da name'le arayalım arkadaşlar. Driver.findElement by name, class name'i demiştik. Düz name. Bayağı name'le arıyoruz. Bunu da yapıştırdım. Buraya da click tıklamam lazım. Tabi hata verecek. Çünkü herhangi bir adresim yok benim. Çalıştırdık. Ancak hatayı vermesi devam butonunu tıkladığının bir göstergesi zaten bizim için. Geldi. E-postamı yazdı. Bakın devama tıkladı. Üzgünüz vesaire bana hatayı verdi. Çünkü bir kullanıcı adım yok. Arkadaşlar bunlar böyle. Bunlar üzerinde dediğim gibi class'la denersiniz. Class'la olmadığı zaman name ile denersiniz. ID ile denersiniz. Bir şekilde bunlara ulaşabilirsiniz. Ulaşamadığınız yerde de bizim zaten diğer locators'larımız, arama araçlarımız diyeyim. Bunlar devreye girecek. Bunları da bir dahaki dersimizde, bir sonraki dersimizde detaylı olarak göreceğiz. Umarım yararlı olmuştur. Mutlaka denemeyi unutmayın bunları. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.